Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere CoinRyze'da dakika başı 30, 20, 40 dolar kazanmayı göstereceğim. Burada gördüğünüz gibi mesela örneğin e-posta oluşturalım. Sallama. Mesela böyle bir e-posta oluşturduk. Buna next diyeceğiz. Burada kodun gelmesini bekleyeceğiz. Buraya şifremizi gireceğiz. Tabii ki de şifremizi girmek zorundayız. Buraya şifremizi, buraya da bize e-mail'den gelen kodu yazmamız gerekiyor. Ama şöyle bir durum var. E-mail'e geldiğimizde burada gördüğünüz gibi tüm gelen kutulara bakabilirsiniz ama gelmediğinde muhtemelen spam kutusuna düşmüş olacak. Buradan bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Tekrar buraya gelelim. Ben giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldik. Burada şunu göstereceğim. Recharge kısmı yani. Yeniden yükleme kısmını. Burada istediğiniz kadar yükleme seçeneği var. Bunları yükleyebilirsiniz. USDT olarak ya da TRX olarak yükleyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bunu next diyorum. Adresi kopyalayıp istediğimiz tutarı yazabiliyoruz. Bunu da çekmeye tıklayıp o şekilde yatırım yapabiliyoruz. Binance TR'den yapıyoruz. Binance cüzdanınız olması gerekiyor ya da diğer kripto cüzdanları olması gerekiyor. Para çekmek için, çekme ve yatırım işlemleri için çok gerekli bir işlem. Sonra buraya geliyoruz. Home kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi trade kısmı var. Burada saniyeyi bekleyelim. Burada yatırım kısmı var. Burada 2 dolarımızı koyalım. Bu saniye bittikten sonra grubumuza bakacağız.
Burada bize ne demiş? Even demiş. Biz buradan even'i işaretliyoruz ve trade kısmına tıklıyoruz. %75 doğru veriyor. Bakalım kazanabilecek miyiz? Dakikaya bakalım. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle bakalım. My order kısmından 3.9 dolar kazandık. Tekrar buraya 5 yatıralım. Şöyle bakalım small. Yani bunu işaretleyeceğiz. Sonra trade diyeceğiz. Ve bekleyeceğiz tekrardan. 9 dolar kazandık. Yani 10 yatırsak. Burada tekrardan small demiş. Small kısmına tıklıyoruz. Bunu trade yapıyoruz. Ve yine bekliyoruz. 19 dolar kazanmış olduk. Evet arkadaşlar, bu tablo gerçekten de çok önemli. Burada gördüğünüz gibi burada yatırım yapmanız, orada gösterdiğim gibi belli yatırımların belli çarpı x'leri var. Bu tabloyu iyi incelemeniz gerekiyor. O şekilde yatırım doğru şekilde yaparsanız yatırımı daha çok kazanmış olacaksınız. Yani çok doğru da veriyor bu arada. Bazen. 20 yatıralım. Small demiş. Küçük. Trade yapalım. Bakalım kaybedecek miyiz yoksa kazanacak mıyız? Görelim. My order kısmından 39 dolar geldi bu arada. 50 dolarlık oynayalım. Odd.
Tekrar geldi. Kontrol edelim. 97 dolarlık. 97 dolar kazandık. Evet arkadaşlar. Bu result loss dediğinde oynamayalım lütfen. İşte oynama yapmayalım. Daha sonra tekrar bildirim geldiğinde de oynayacağız tabii ki de. Kaybediyor zaten. Bu şekilde bekleyebiliriz. Burada da 5 dakikalık işlemler var. Orada da 1 dakikalık işlem açılıyor. Burada onlarla iletişime geçebiliyorsunuz. Online bir şekilde. Hesabımız 340 dolar oldu. Diğerki videoda da çekim işlemi yapacağım. Hatta withdraw dediğimizde buradan işte ne kadar çekeceksek o kadar yazabiliyoruz. İşte 50 dolar. Buraya da adresimizi yazacağız. TRC20 ile buna kopyalayıp buradan çekim talebi verebiliyorsunuz. Şimdi geri çıkalım. Evet arkadaşlar. Videom buraya kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çekim talebi vereceğim. Bunu Telegram grubuna aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Oraya koymuş olacağım.